Ben de bunu anlamıyorum. Sosyal medyada İstanbul'un tarihe karışan sembollerinin ardından yas tutan ve cıvık romantizm yapanlara mesela Lebon Pastanesi'nin yerini sorsan bulamazlar. Madem öyle şimdi gözyaşı dökeceğine zamanında gidip eklerini yeseydin de kapanmasaydı benim geriden gelen arkadaşım. Buralar aynı zamanda ticarethaneler ya, parayla ayakta duruyorlar hani.
Beyoğlu'nda benim çocukluğumda 17 tane pastane vardı. Çünkü burada ekaliyet vardı, Rumlar vardı burada. İşte Ermeniler vardı, Museviler vardı. Şu anda yok. Burayı Turizm Bakanlığı Beyoğlu Kültür Yolu yaptı. Yok böyle bir şey yani. Ya hayır yani gülüyorum ya. Ya kaç tane yani beş parmak kadar burada tarihi yer yok. Sen kültür yolu yaptıysan, kültürü koruyamıyorsan, beni koruyamıyorsan, Hacı Bekir'i koruyamıyorsan, bu gibi firmaları koruyamıyorsan burayı ne yolu yaparsan yap hiçbir şey yaramaz yani. O zaman işte Osmanlı'nın ve Türkiye'nin ilk pastanesi. Hatta denilir ki Atatürk Markiz'de gelip pasta yiyip çay içmiştir. Hayır. Lebon'da. Markiz çünkü 40'lardan sonra açılmış. O zaman Atatürk yok ki. Lebon'da pasta ve çay, pasta yiyip çay içmiştir yani.